Bir tane sahabe efendilerimizden bir hata etti. Bir günah işledi. Efendim işte bir, birine kandırdı. Ona efendim e, yapılmaması gereken halleri yaptı bir sahabe efendi. Sahabe bunlar radıyallahu anh. Şey bunlar ya. Bunlar da insan yani. Nasıl yaptı deme. Yapıyor işte. İnsan yani. Çünkü insan hafızayı beşer nisyanla malul. İnsan unutuyor, hata ediyor, yanlış yapıyor. E, kul hata yapıyor, Allah affediyor Celle Celaluhu. Hayrül efendim hattâune tevvâbun buyuruyor. En hayırlı hatakar kimdir? Tevbekar olandır mesela yani. E şimdi geldi mübarek ikindi namazını Mescid-i Nebevi'de bu yanlıştan sonra cemaatle durdu namaza. Allahu Ekber. Hazreti Resulü Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kıldırıyor. Sonra efendim namaz bitti. Tabi bu çok üzgün yani. Harap bitap olmuş ya. Ben nasıl böyle bir hata ettim diye pişmankar. Efendimiz'e geldi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e durumu anlattı. Buyurdular ki ikindi namazını cemaatle kıldın mı? Kıldım ya Resulallah. E Allah senin o hatanı affetti buyurdu. İşte böyle. Onun için kimsenin hatasını, kusurunu araştırmayalım, uğraşmayalım. İnsanların, insanlarda yanlış bulmaya çalışmayalım, eksik not vermeye çalışmayalım. Hepimiz eksiyiz. Hatası en çok olan sensin, benim. Daha başkalarıyla niçin uğraşır durursun?
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.